Zeynep!
Anneciğim.
Aa, benim güzel kızım. Merak ettim seni. İyi misin?
İyiyim.
Peki sen niye şimdi okuldan ayrıldın? Bir anlatır mısın bana? Ha? Biz seninle daha önce bu konuları konuşmadık mı? Ben sana ne dedim? Ben ya da baban gelmediği sürece okuldan çıkmak, uzağa gitmek yok demedim mi? Biz bunu defalarca konuşmadık mı seninle? Bu konuda anlaşmadık mı?
Öğretmen baban değil annen alacak dedi. Ben de bekledim bekledim gelmedin. Çıkışa doğru yürüdüm. Hani bazen sen oraya park ediyorsun ya. Belki beni orada bekliyorsundur diye düşündüm. Ama çok yürümüşüm. Yolumu kaybettim.
Ah benim kuzum ya. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Yani babanla iletişememişiz bir şekilde, iletişim bozukluğu olmuş aramızda.
Önemli değil anne. Zaten çok iyi bir ablayla karşılaştım sonra.
İyi ki iyi biriyle karşılaşmışsın. Haluk sen gördün mü karşılaştığı ablayı?
Hayır.
Karnı aç mı?
Hayır, abla yedirdi.
Peki o zaman hadi bir duş. Hadi gel bakalım, gel gel gel.
Meltem, sonra da biz seninle bir konuşalım istersen.
Tamam. Duştan çıktı, keyfi çok yerinde, saçını kurutuyor.
Biz bugün bu kabusu neden yaşadık Meltem?
Hiçbir fikrim yok ama en az senin kadar ben de merak ediyorum bunu.
Ben sana söyleyeyim. Senin kafanın başka şeylerle meşgul olması yüzünden.
Benim yüzümden. Öyle mi?
Evet. Aynen.
Ay çok merak ediyorum, benim kafam neyle meşgulmüş bir söyler misin? Çünkü ben bilmiyorum.
Söyleyeyim. Ee, senin artık e, işte sevgilinin bitmesinden, boşanacak olmamızdan, evliliğin bitiyor olmasından, kendine daha çok vakit ayırmak istemenden, bunlar yüzünden Zeynep'i unuttum.
Zeynep'i ben unutmadım. Kaç kere söyleyeceğim sana?
Bana mesaj at. Al. Bu senin mesajın. Zeynep'i bugün okuldan ben alacağım. Bak, ben ne yazmışım? Tamam. Al işte.
Ben böyle bir mesaj atmadım, anlayamıyorum.
Tabii tabii, ben hayal görüyorum çünkü. Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin hakikaten psikoloğa gitmen lazım.
Şimdi lütfen verir misin şu telefonu artık? Haluk, bugün Zeynep'i okuldan ben alacağım.
Haluk sana söylüyorum, ben böyle bir mesaj atmış olsam bunu hatırlarım. Ya sen bu kadar senelik karını tanımıyor musun?
Vallahi son zamanlarda bu kadar senedir tanıdığım karım öyle şeyler yaptı ki onu tanımadığımı fark ettim.
Kırıcı oluyorsun.
Aa, öyle mi? Bugün Zeynep'in başına çok kötü şeyler gelebilirdi. Saatlerce okulun kapısında bekledi. Sonra hava karardı. Sonra kayboldu. Sokak sokak dolaştı. Yani bir daha göremeyebilirdik kızımızı.
Ay Allah korusun.
Eğer kurum bunu öğrense neler olur biliyor musun ha? Düşündün mü?
Tamam Haluk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.